Selamlar arkadaşlar. Şimdi ayakkabılık yapıyoruz evde. Kendimiz kestirdik. Dolap kestirdik. Eşya dolabı. Ee, onu yaptım. Yani kestirdim dedim. Böyle parçalar kesiyoruz. Bunu biz birleştiriyoruz. Bakın burada rafları hazırladım. Bu rafları yapmak için ilk önce çizgiler atmanız gerekiyor. Ondan sonra bunları düzenli bir şekilde çakmanız gerekiyor. Yani rastgele çakılmıyor bunlar. Hepsi bir ustalık istiyor. Bu da ayakkabının arka tarafı. Diğer tarafı ön tarafı oluyor. Çünkü o taraf böyle ebatlama yapılmış şekilde istiyoruz. Yani burada soruyor adam, şu ebatlama ne tarafına olsun? Mesela şu içe olmasın diyorum. Arkaya olmasın ama bu ön yüze olsun. Ama şu parçada burada her tarafına olsun diyoruz. Bu şekilde bunu birleştirip bir dolap haline getiriyoruz. Evet, şimdi arkadaki plakaya takıyoruz. Bunu şu şekilde e, cıvatalarını bağlayabiliriz. Evet arkadaşlar, arkasına bu levhayı yerleştirdik. E, şu ilk attıklarım da kısa kısa oldu ama diğerleri daha uzun. Gerek yok o kadar kısa yapmaya. Size göstermek için yapmıştık. Şöyle içine de bakabilirsek iç tarafı beyaz oluyor. Rengi beyaz. Karşı tarafta etiket var. Bu ölçüler için etiket. O etiketi sonradan çıkartacağız. Şimdi birazdan rafları yerleştireceğiz. Bakalım. Karşı tarafında şurada şunlar yok. Onları da atacağız. Şimdi bunu bu şekilde raflarını yaptım. Bunlar ayakkabı için. Her rafa bir tane, iki tane ayakkabı sığacak şekilde tasarladık. Sonra bunun kapağı, kapağını da şöyle hazırlattık. Bakın burada bunu daha önce ben yapmıştım. Ben hazırlamıştım. Burayı deliyorsunuz. Bunu bu şekilde monte ediyorsunuz. Şu şekilde dört tane. Bunu da kapak olarak montajını yapacağız. Arka tarafını yapmıştık. Bu dolabı en sonunda yaptık, bitirdik ve montajını yaptık. Şöyle bir ayakkabılığımız vardı. O ayakkabılığımız artık emekli oldu. Şöyle, şöyle bu duvarı tutması için şu şekilde büyük bir vida, arka taraf kolon. Şurada da bir kolon var. Oraya da büyük bir vida. Duvar tutuyor. Alt taraf su suyla temas etmemesi için şöyle e, metal köşebent var altta. Gözüküyor mu bilmiyorum ama metal köşebent altta var. Evet, şöyle böyle bir sürü rafı var. Her rafta iki adet iki adet ayakkabı sığacak şekilde hesaplamalı bir şekilde yaptık. Ve bu işimizi görür. Yani alttan su değmez.
Yan taraflardan da açılıp kapanmasında bir sıkıntı gözükmüyor. Şu şekilde açıp tekrar kapatabiliyoruz. Evet. En sonunda şu kapakları da ta şey yaptık. Buralarda kurşun kalem izleri var. Bunlar silince geçecektir. Elbise dolabı dediğim dolap da bu. Altına ayak yaptık şöyle. Bu şekilde bu da balkona koyacağız. Balkonda elbiseler falan. Burada yiyecek içecek de var. Şeker de konmuş. İkinci dolap bu. Bir tane ayakkabı dolabı, bir tane de giysi dolabı yaptık. Ayakkabı dolabı ve eşya dolabının maliyetini hesaplayalım. Kendim tasarladım bu ölçüleri. Ebatlama yapan kişiye verdim. Evet, ebatlama yapan kişiye verdim. Bu ölçülerden kesim yaptırdı. Şurada artanlar var. Buralarda artanlar var. Şu da artan. Ee, burada boyutları mesela yedi yüz kırk milim bu arkadaşlar. Yani yetmiş dört santim, bir metre olarak, bir metre iki santim olarak düşünün. Ama buraya kadar yetmiş dört santim. Daha burada dokuz santim daha boşluk var. Bakın bunlar hep boşluk. Dolayısıyla beş altı metrekareye yakın bir plaka bu. Bu plakadan kesiliyor. Bu plakadan kesiliyor ve yapılıyor. Ben ne yapmışım arkadaşlar? Ben e, bu uzun e, ayakkabılığın raflarının ölçülerini aldım. Adama vermeyi unutmuşum. Bu parçalar artınca adam da bana dedi ki parça arttı, başka bir şeyde de kullanabilirsin. Yani bunlara da yeni bir şey kestirebilirsin dedi. Ben de düşündüm, artmaması gerekiyor dedim. Ama sonra e, şey yaptım. E, artmaması gerekiyor diye düşünmüştüm. Ama sonra fark ettim ki rafları söylemeyi unutmuşum. Raflar sekiz adet raf olacaktı. Onları söylediğimde bu parçada kullanılmış olacaktı. Malzemeleri teslim aldım. Bu malzeme bana verilmedi. Normali şöyle, bu malzemeyi ben satın alıyorum. Şu levhayı ben satın alıyorum. Bunu kestiren benim. Bu malzeme bana verilmesi gerekiyordu. Bu malzeme bana verilmedi. Dolayısıyla e, sonradan ben fark ettim. Raflar yok. Bu sefer adamı aradım. Yani dedim böyle böyle bu malzemeden o rafları tekrar kes dedim. Bu sefer dedi ki malzeme sende. Malzeme sende dedi. Dolayısıyla ben ne yapacağım dedim yani bu malzemeyi. Yani bunları koymuş, tamam bunlar bende ama bu yoktu. Yani bu malzemeyi almış. Dolayısıyla ben, ben de e, tabii ki orada e, kontrol ederek almadım. Malzemeye ben bin dört yüz lira para verdim arkadaşlar. Bu malzeme, adam dedi ki kaç paralık malzemem var dedim. bin dört yüz var, bin altı yüz, bin sekiz yüz var dedim.
E, bin dört yüz ben dedim en sık olanı, yani en sık, e, yoğun, yoğun olanı, sağlam olanı istiyorum dedi. En ağır olanı dedim. Yani en çok ba-, pres yapılan hangisi ise en sık, en sağlamı o oluyor arkadaşlar. Bunlar presle yap-, yapılan şeyler. bin dört yüz liralık dedi. Ya kardeşim bin sekiz yüz liralık niye değil? Ya işte bin dört yüz liralık ithal dedi. Yani ithaller Türkiye'yi ele geçiriyor. E, tamam o zaman ithal ver dedim. Ve aldım o ithali, geldim. Bu ithale civata vurduğumda arkadaşlar, yani şu ithale bakın, şuradaki ithale civata vurduğumda şu civatalar var ya yanlardaki, bakın. Onları vurduğumda yarıldı. Şurada yarılıyor, görüyorsunuz mu? Civata vurunca yarılıyor. Yani öyle M D F'ler var ki civata vurduğun zaman civataya gitmiyor bilen taş gibi M D F'ler var. Yani taş taş bildiğin civata sokamıyorsun. Civata kırılıyor. İki tur atıyor, üçüncü turda kırılıyor. Öyle M D F'ler var. Hani ben o kadarını da istememiştim ama bu kaliteli diyerekten de bu kadar dandiğini istememiştim. Bir de Çin malıdır bu. Çinlilerin bir kazığını da ben yemiş oldum. Ha, e, paranın hakkını veriyor mu? Veriyor. Yani siz piyasadan böyle bir şey almaya kalkarsanız bunların direkt böyle arasında gözenekler olduğunu, onların hiç sıkışmadığını, daha dandik bir mal aldığınızı bilin. Yani bu kalite kalite bunların dört beş kalitesi var arkadaşlar. Piyasada satılanlar en adileri. Güzel yaptırıyorsan kalite oluyor. Bu sefer fiyat pahalı oluyor. Peki ben bu birleştirdiğim parçalara ne verdim? Ona bakalım şimdi. Bu birleştirdiğim parçalara ne verdim? Kır-, bu parçanın topu bin dört yüz liraydı. E, bunları kesmesi ve ebatlaması arkadaşlar beş yüz yirmi beş lira verdim. O arkadaşa. Bunu kesen ve ebatlayan işte bu benim levhayı çalan, kim çaldı? Belki işçileri çaldı, bilmiyorum. Benim raflar ortada kaldı arkadaşlar. E, dolayısıyla benim aldığımı iddia ediyor bu levhayı. Ben ne yapacağım bu levhayı? Bu levha benim işime yaramaz. Kesebiliyorsam ve ebatlama yapabiliyorsam bir işime yarar. Ben de bunu kesecek bir alet yok. Ee, evet, buna bin dört yüz lira verdim. Ee, beş yüz yirmi beş lira da diğerlerine verdim. Şöyle söyleyeyim. Şuraya geldiğimizde bakın. Bunlar elimde vardı zaten. Şöyle. Bunlar elimde vardı. Buraya şey yapmıştık. Bakın sonra ne oldu? Bunun şey, bakın şunlara da para verdim arkadaşlar. Bunlar yirmi liraydı. bir, iki, üç, dört. dört daha öbür dolap için sekiz tane. E, işte yüz elli lira falan bir şey verdik bunlara. iki bin lira diye yuvarlak bir hesap düşün. Maliyet iki bin lira oldu bizde. E şimdi ne oldu? Ortada kaldık. Raf yok. Yani raf yok.
Raf yok. Şu raflar yok. Bakın şu raflar yok. E ben ne yapmam gerekiyor? Raf bulmam gerekiyor. Adam diyor ki sen aldın. Ben diyorum ben ne yapayım onu? Ben de diyor parça yok diyor yani. Git diyor bir tane komple büyük parça al gel. Bir daha ben senden para alayım demeye getiriyor. Sonra şöyle bir şey yaptım e, arkadaşım. Bir de e, o rafları o rafları nereden temin ettim? O rafları bir de bu arkadaki plakayı. Şu ince plaka var ya, bu plakayı arkadaşlar. Şu plakayı da başka bir yerden temin ettim. Yani bu plaka, plak, iki tane plaka, iki dolap için. Bir de bu dolabın rafları arkadaşlar, bunları başka bir yerden temin ettim. Sıfır olarak almadım. üç yüz lira da oraya verdim. Ee, bu cıvatalar zaten bende var. Toplamda iki bin civarı bir şey maliyet oluyorken iki bin üç yüz iki bin dört yüz liraya bizim maliyetimiz çıktı bu iki dolapta. Ama kaliteli bir işçilik oldu. Ee, Manisa'da ticaret, alışveriş yapacaksanız her an kazıklanmaya, her an kazık yemeye alışkın olmanız gerekiyor. Kazık yemezseniz kendinizi şanslı hissedin. üç ay önce yine böyle bir şey kestirdim arkadaşlar. Yine aynı yere götürdüm. iki yüz doksan lira almıştı benden. Yani bu kesim parası olarak iki yüz doksan lira, ebatlama parası olarak. Şimdi yine aynı levha götürdüm. Tam levha kestirmedim. Daha levhanın bir kısmı kaldı. Bu sefer beş yüz yirmi beş lira, beş yüz yirmi beş lira aldı arkadaşlar. Daha üç ay önce. Ayda bu kadar fiyat artar mı? üç ay önce ben levhayı bin üç yüz lira almıştım. üç ay geçti aradan, levha bin dört yüz olmuş. Ancak üç ayda iki yüz doksan lira olan ebatlama ücreti beş yüz yirmi beş olmuş. Demek ki arkadaşlar bir şeyler bizim Türkiye'de yanlış gidiyor. Herkese iyi günler.